Milli takım Euro 2020'de neden başarısız oldu? Kendimce bunları söylemeye çalışacağım. Sosyal medya ve medyada dolanan bazı yanlış bilgiler var. Bunları düzeltmek istiyorum. Ben kimim? Ben bir futbol severim. Futbolu da iyi yorumlayan biriyim. O yüzden bunları söyleyeceğim. Dinlerseniz sevinirim. İki sebep var. Birincisi Şenol Güneş artık yeterli bir teknik direktör değil milli takım için. İkincisi milli takımın kadrosu iyi bir kadro değil. Gerçekten. Buna inanın. <clears throat> İkincisinden başlamak istiyorum. Biz millet olarak medyanın gazına çabuk geliyoruz. Bizim çocuklar Lille şampiyon yaptılar. Şöyle altınlar, böyle altınlar. Türkiye-İtalya maçının ilk 11'i ya. Kalede Uğurcan. Uğurcan'ın ayakları kötü. Bugün yani 2021 senesinin 20 Haziran'ında iyi futbol oynayan takımlara bakın. İstisnasız hepsinin kalecilerinin ayakları iyidir. Zamanında Pep Guardiola'nın İngiliz milli takım kalecisi Joe Hart'ı gönderip Ederson'u almasının sebebi budur. Merih, Juventus'ta direkt ilk 11 oynayan biri değil. Kimi zaman De Ligt oynuyor, kimi zaman ikisi de oynamıyor. Demek ki Juventus'ta futbolu yönetenler belli sebeplerden dolayı Merih'i eksik görüyorlar. Ki sahada da görüyoruz. Pozisyon hatası yapabiliyor. Sakatlığından sonra sürati çok yavaşladı. Hantal kalıyor bazen. Umut, Fransa 2. Lig topçusu. Okay, Celta Vigo kiralık gönderdi. Celta Vigo eğer Okay iyi bir futbolcu olsa neden kiralık göndersin? Öyle değil mi? Gittiği takım West Bromwich bu sene küme düştü. Kenan, Alman 2. Lig futbolcusu. Yusuf bu sene Lille'de kaç kere ilk 11 oynadı? Cengiz Ünder Roma'ya gitti, kiralık gönderdi Leicester City'ye. Orada ilk 11'e giremiyor vesaire vesaire. Burak Yılmaz Lille'de gol attı mı? Attı. 35 yaşında. Lille'de oynadığı adamlar nerede? Türk milli takımındaki adamlar nerede? Orada gösterdiği performansı tabii ki burada gösteremeyecek. Dolayısıyla daha oyuncuları sayarım. Bu jenerasyon altın jenerasyon falan değildir kardeşim. Bu oyuncular arasında bir hani milli takımı hak eden gerçekten Çağlar Söyüncü'dür. %100 tartışmasız. Zaten oynadığı takımda da direkt ilk 11 oynuyor. Adına besteler falan yaptı Leicester taraftarı. Maguire seni unuttuk. Çağlar has a massive cock falan. Böyle şeyler duyuyoruz. Zeki kalsın, okey. Ozan Fenerbahçe'de bu sene skor katkısı falan var. Ozan'ı beğenmememe rağmen anlarım. Onun dışında Hakan Çalhanoğlu Milan'da iyi işler yaptığı için oynatıyorsun ama milli takımda hiç sorumluluk almıyor. Pas hatası yapıyor vesaire. Dolayısıyla bu jenerasyon altın jenerasyon değil. Burada anlaşalım. İkincisi Şenol Güneş. Türk futbolunda bir yaşlılık tribi var. Kariyer tribi var. Yani bazı <laughs> teknik isimlerin kariyerleri dolayısıyla Gerek kulüplerin gerek milli takımın 5-10 senesini heba edebiliyoruz. Türk futbolunun gerek lig seviyesinde gerek milli takım seviyesinde eğer taktiksel yönden ilerlemesini istiyorsak yaşlı olan bazı isimleri Türk futbolundan <laughs> ihraç etmeliyiz. Zamanında iyi iş yaptılar mı? Evet. Şu an yapabilirler mi? Hayır. Şenol Güneş, Fatih Terim, Ünal Karaman, Abdullah Avcı, Mustafa Denizli ki bu sene Altay'ı çıkarmış olmasına rağmen Mustafa Denizli. Bunlar artık yaşlı isimler. 2021 senesinde futbol farklı oynanıyor ve bu saydığım isimler artık kendilerini güncelleyebilen isimler değil. Burada da hemfikir olmamız gerekir. Bana diyeceksiniz ki işte Fatih Terim şöyle kariyerli, şöyle başarılı, Şenol Güneş şöyle. Evet. Geçmişte kaldı artık, bunu kabullenin. Yani Galatasaraylı taraftarlar Şenol Güneş'i işte 3. olduk 2002 senesinde ama jenerasyonun ekmeğini yedi diye eleştiriyorlar. Doğru, ekmeğini yedi. Fatih Terim 96-2000 arası jenerasyonunun ekmeğini hiç mi yemedi? Yani 96-2000 senesi Galatasaray kadrosu. Taffarel dünyanın en iyi kalecilerinden, Bülent Korkmaz dünyanın en iyi stoperlerinden, Hagi muazzam bir isim. Okan Buruk gibi bir orta saha şu an Türkiye'de yok. Futbolu yorumlamak istiyorsak bazen fanatikliği kenara bırakıp bazı kriterler üzerinden yorumlamamız gerekir. Bir santrafora ya da bir kanat oyuncusuna iyi diyebilmenin belli kriterleri vardır. Yani bugün Şenol Güneş'e işte Kerem Aktürkoğlu'nu niye oynatmadın, Halil Derviş'i niye oynatmadın diyoruz ya, diyorsunuz ya. Bir santraforun iyi olması, son vuruşları iyi olacak, arkası dönük oynayacak, hava topu alacak, karşı stoperlerin dizilimini bozacak, kanada gidecek, duvar olacak, verkaç yapacak vesaire vesaire. 3-4 tane daha sayarım. Halil Dervişoğlu'nun hangi özellikleri var? Arkası dönük oynayabiliyor, evet. Duvar olur, evet. Başka? Hava topu çok iyi bir santrafor değil. Karşı stoperlerin dengesini çok bozabilen bir santrafor değil. Son vuruşları çok iyi değil. Galatasaray'da oynadığı maçlarda kaçırdığı pozisyonları ekrana getirebilirim isterseniz bir sonraki videoda. İyi olma potansiyeli var mı Halil Dervişoğlu'nun? Evet var ama henüz milli takım seviyesinde biri değil. Kerem de öyle. Çok yetenekli, muazzam bir potansiyeli var. Şu an yeterli mi? İnanın bana değil. Bir futbolcunun iyi futbolcu olması için sadece yetenek yeterli değil. Philippe Coutinho çok yetenekli bir futbolcu. Liverpool'da çok iyi işler yaptı. Barcelona'ya gitti, Münih'e gitti. O performansından eser yoktu. Neden?
Çünkü Liverpool'da bir dişlinin parçasıydı. Diğer takımlarda öyle değil. Kevin De Bruyne'ye bakıyorsun. Oynadığı her takımda çok iyi. Belçika'da da iyi, City'de de iyi. Daha öncesinde Wolfsburg'da da iyiydi. İyi futbolcu böyle. Böyle gözlemlenmeli, yorumlanmalı. Bir dişlinin parçası iken iyi olan değil. Yani ortada takım yokken bile iyi işler yapan kişi iyi futbolcudur. Ve milli takımda oynamak demek o bölgenin en iyisi olmak demektir. Biz bu tarz kriterleri maalesef ıskalıyoruz. Bizim başarısız olma sebeplerimiz bunlar arkadaşlar. Kadromuz iyi bir kadro değil, teknik direktörümüz iyi değil. Bunların değişmesi gerekir. Hem kulüp bazında hem milli takım bazında. Son olarak gelecek sezon için Galatasaray taraftarına Allah yardım etsin. Biliyorsunuz Fatih Terim tekrar geliyor takımın başına. Başarılı olacağını düşünmüyorum. Ligde birinci olsa bile Avrupa'da hiçbir başarımız olmayacak. 10 sene kalsın 10 sene de olmayacak. Durumlar böyle. İyi anlatabildim mi kafamdakini bilmiyorum. Umarım son dakikaya kadar dinlemişsinizdir. Euro 2020'de hepinize iyi seyirler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.